Evet arkadaşlar, bugün yine Kuşadası Davutlar'dayız. Kuşadası Davutlar'dayız. Size bir ev tanıtmaya çalışacağım. Fakat sözlü anlatıma, yani yerde evi tanıtmadan önce dedik bir drone havadan bir sitenin halini, şeklini, şemalini size gösterelim. Fiyatı da hemen drone'u indirir indirmez söyleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Kuşadası Didim'i arşın arşın sizin ayağınıza getiriyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün Kuşadası Davutlar'dayız. altı milyon yedi yüz elli bin Türk lirasına size tek başına müstakil bir ev tanıtımı yapacağım. altı milyon yedi yüz elli bin Türk lirası denize bin metre yakınlıkta, denize bin metre ya da bin yüz mü desem, bin yüz diyelim yakınlıkta tek başına müstakil örnek bir ev sunumu yapacağım size. Burada on tane villa var, on tane villa bu havuza ortaktır. Bir de alt etapta bir tane sitemiz var. Orada da beş milyon beş yüze bitişik nizam tek bir tane kaldı. Yani o da denize bin yüz metre yakınlıkta, bitişik nizam beş milyon beş yüzden bir tane kaldı. Bunlar altı milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Ve böyle bir gezelim. Hemen şimdi evin içine de girince galoşlarımızı giyeceğiz. Size eşyalı örnek numune evimizi arz edip tanıtacağız. Mesela bir tane ev bu. Bir tane orada, bir tane burada. Evet, böyle dolaşalım, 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 dolaşalım. Birazdan evimize doğru gideceğiz. Can da arkadan geliyor. Sevgili arkadaşlar, işte evlerimiz bunlar. Peyzajı çok güzel, ulaşım sorunu da yok. Davutlar merkezde. İşte bir tane de bu. Yani bu evlerden bir tanesi altı milyon yedi yüz elli bin Türk lirasına değerlendirip öyle yol alabilirsiniz. Gelin, görün, edin, bilinen size, bize, hepimize faydalı olan bir inşaat firması yapmış. Bahçeler de geniş. Gördüğünüz gibi kocaman bahçeleri var. Sadece havuza ortak aidatlar henüz belli değil. Çünkü mantar gibi inşaatlar yapılıyor. E, yönetim oluştuktan sonra aidatlar artık bir başkan seçilir. Öyle yol alınır. İşte evlerden bir tanesi de bu ve biz bu evi tanıtacağız arkadaşlar. Size karşıdaki evi tanıtmaya çalışacağız. Güneş ışınları vuruyor mu senin telefona Can Bey? Hı? Ve biz bu karo döşeli yoldan çimlere basmadan geldik. İşte bu evi tanıtacağız arkadaşlar. Önüne de salonla mutfak aşağıda ya, bir yer terası var. Üstüne de tenten yapmışlar. Bahçe de bu. Bütün bahçeleri betondan bir milyon kat daha iyi bitkilerle süslemişler. Daha böyle hoş geliyor. Değişik bir atmosfer veriyor. Ve bu alanı gösterdik. Şimdi biz belki içeride panjurları açmayacağız. Çünkü <clears throat> burada o kadar gelen giden oluyor. Eksper geliyor, o geliyor, bu geliyor. Galoşla dikkat edip içeri giriyoruz. Bu salonla mutfağın önündeki terasımız. altı milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından dediler. Fiyatlar başlıyor. Gelin bakın edin. Otomatik sulama sistemi var. Aracımızı da buraya koyduğumuzu varsayalım. Gel, gel sevgili Can. Bir de biz dışarıdan nasıl geleceğiz? Onu da özetleyeceğiz. Arkada da böyle mandalina portakal bahçesi var. Ve geldik, geldik, geldik. Böyle eve Dışarıdan gelmiş gibi yapalım. Dışarıdan gelmiş gibi yapalım. Baştan alalım. Sevgili arkadaşlar, şimdi biz geldik. Biz geldik. Can böyle bir gel. Aracımızı koyduktan sonra bir daha geri gidelim. Bir daha geri gidelim. Biz aracımızı buraya koyduğumuzu varsaydık. Tamam, böyle koyduk. Diğeri de gitti, diğer tarafa koydu. Diğeri diğer tarafa koydu. Bu aracımızı koyduk buraya. Bu bahçemiz. Bu bizimle komşu arasını sinor yaptı, sınır yaptı. Binanın dış cephesinde granitler döşenmiş, köşe bentler de fena değil. İşte süslemeler yapmışlar. Klima üniteleri hepsi bir yerde toplanıyor. Çelik kapı burada. Bu taraftaki bahçeyi de gösterelim. Sonra böyle dolanıp sonra evimize gireceğiz. Arkadaşlar panjurları yerli yerinde. Klima ünitelerinin bütün altyapıları hazır. Efendime söyleyeyim, dış cephe özellikle son yıllarda moda olmuş. Bunları yapıştırıyorlar, uzun ömürlü olur. Teletuarlarda tekrar granit koymuşlar. Bahçemiz bu. Bu tentenin aydınlatmaları da iyi. Buradan da oradan da nereden canımız isterse havuzumuza gideceğiz. Burayı böyle ön plana çıkarıp bu bitkiler de bu kolonu buradaki sütünü süslemiş. Güzel olmuş. Bu bitkiler tekrar altına beyaz taşlar sermişler. Otomatik sulama sistemi var dedik. Dışarıda prizler de var. Ve geldik geldik geldik. Şimdi nereye geldik nereye geldik? Evimize doğru yol alacağız. Şimdi sevgili Can, galoşlar giyip devam edelim. Evet, şimdi evimize merhaba dedik ve geldik. Sevgili arkadaşlar, böyle Can dilersen geç buraya. Geç buraya. Buraya geçtik. altı milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından bir ev tanıtımı yapacağız. Merhaba ev dedik. Kapımızı kapattık arkadaşlar. Burada bir banyomuz var. Bir banyomuz burada. Hilton dolabı gördünüz. Burada da terekler yapmışlar. Klozetimiz burada. Ve duşakabinimizde, evet, nasıl açılıyor? Ben de hemen böyle ortaya basmak lazım. Buraya da oluşu olmayışından iyi bir duş alanı var. Bunu da özetledik. Bu ne, ne acayip bir şeymiş bu. Ve kapılar kaliteli. Hemen kapının arkasında bir banyodan bahsettik. Burada bu terekleri de koymuşlar. Vestiyer. Efendime söyleyeyim, bakın. Bu da vestiyerimiz. Bunu da özetledik. Sonra ne, ne yapalım? Sonra geç banyonun içine, mutfağı gösterelim. Bu da bir servis masası arkadaşlar. Can orayı gösterirken ben de burada ısınacak kahveyi bekliyorum. Bura baya geniş, seksen santim falan var. üç tane de masa konulabilir. Eşyasız olarak satılıktır. Mutfağımız bu. Çekmeceler de fena değil, güzel.
Etli güzel malzemelerden yapmışlar. Buraya ocak, çimson tezgah, alına güzel granitler yapmışlar. Dablumbaz ocak, bulaşık makinesi, evye ve buraya da bir medium buzdolabı. Medium buzdolabı. Sonra çevirdik yüzümüzü. Dışarıda ne vardı arkadaşlar? Doğramalar alüminyum. Doğramalar alüminyum dedik. Efendime söyleyeyim. Bu da T V ünitesi. Salon geniş kullanışlı. Bakın biz şöyle ben hissediyorum. Size belki başka gelebilir ama gerçekten kullanışlı bir ev. Yani ben içten diyorum. Eğer bir ev alma tasarınız varsa buralarda bu evi görün. Almak zorunda değilsiniz. Işık hızıyla size yetişiriz. Can burayı bir göster. T V ünitemiz de bu. Gayet rahat, güzel. Bu örnek ev olarak döşemişler. Bu da televizyon ünitesi. Buraya cepler, terekler koymuşlar. Aydınlatmalar da güzel. Bunun önünde de bir yer vardı ya arkadaşlar. Hani önünde ne vardı? Bir teras vardı. Üstünde kapatmıştılar. Bu da böyle. Şimdi buradan oraya çıkılıyor. Klimalar e, yerleri hazır. Nasıl olacak? Aldığınız beyaz eşyacı sadece montajını yapacak. Salondan tekrar yüzümüzü mutfağa çevirdik. Vestiyeri gösterdik. Bu aparatlar M D F'dir arkadaşlar. Ve şimdi buradan yola çıkıp zemin üstü birinci katta çıkacağız. altı milyon yedi yüz elli bin Türk lirasına size örnek bir ev arz etmeye çalıştık. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Bu ev dört odalıdır. Onu niye başta söylemedik? Bu merdiven kovasını gösterelim. Denize bin yüz metre yakınlıkta, site içi, tek başına müstakil bir ev. Bu da merdiven kovası. Hol geniş. Hol geniş ve geldik. Bu alanı gösterelim. Burada bir yatak odası var arkadaşlar. Ebeveyn banyoludur. Efendime söyleyeyim. Bu birinci odamız. Birinci odamız. Bu balkonu açsak mı acaba? Açalım. Bu balkon, bu balkon, bu oda ve yandaki odaya ortaktır arkadaşlar. Can balkonu gösterirken çevreyi de bir gösterirsin. Sonra yüzünü odaya çevir. Banyoyu da gösterelim. Balkondan işte manzaramız da bu. Komşularımıza selam ediyoruz falan. Ve şimdi burada balkon var ya arkadaşlar. Camlar da güzel, kaliteli. Bu odadan da bu balkona çıkılıyor. İki oda bu balkona ortak. Bunlar granit tekrar döşemişler. Çoluk çocuk çizmez. Doğramalar alüminyum. Efendime söyleyeyim yatak burada. Ve geldik geldik. Bu da banyomuz.
Birinci odamızı arz ettik size. Bu duşakabinlere bakın. Gayet güzel, ben size söyleyeyim. Her şey gayet güzel diyorum. Başka kelime bulamıyorum yani. Ya iyi diyeceğim ya güzel diyeceğim. Can, böyle geç duşakabinin içine klozeti falan da gösterelim. Ben kapıyı kapatınca sen göstermiş olursun. Evet, banyomuz bundan ibaret. Can duşakabinin içine girdi. Size banyoyu da gösterdik ve banyodan çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Kapılar lake kapı arkadaşlar. Kapılar lake kapı. Birinci odayı gösterdik. Döndük ikinci odamız. Bu da bizim ikinci odamız. Bu da ikinci odamız arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi balkona çıkıyordu. Balkonu bir daha açmayalım. Buradan böyle bir geç. Bu yatak başlarında komodin diyorlar bunlara. Komodin. Komodin. Bana da bir şey oldu. Ben artık birkaç gündür hafızam sanki yerine gelmiş. Unutkanlığım biraz gitti. Nedense bilmiyorum. Yani ben birçok şeyi böyle unutuyordum. Ve arkadaşlar bu da ikinci banyo, genel banyodur. Bu duşakabinler, banyoların yeri güzel. Bakın ben size söyleyeyim. Buraya da muhtemelen çamaşır makinesi düşünmüşler. Hilton dolap ve Can burayı bir göstersene. Can. Burada Antep'in hamamları, böyle Antep'in hamamları oldu. Klozette, klozet Can, e, acaba sen tekrar oraya geçsen mi, geçmesen mi? Can geç oraya, geç. Geç. Bütün klozetler, şey, dolaplar ledlidir. Buraya da deodorant, temizlik malzemeleri konulabilir ve burayı gösterdik. Bu ikinci banyo. Döndük, bu odayı gösterelim. Bu üçüncü oda araziye bakıyor. Of of, alın size işte huzur. Huzur bu. Can bu mandalina bahçesini pazardan almanıza da gerek yok. Çünkü kurda kuşa herkese bir nasip verir Allah. Çok fazla torbalarla götürmezseniz herhalde üç beş tane yerseniz sahibi bir şey demez. Ve arkadaşlar bu üçüncü oda. Burada da dolabı gösterdin. Çıkıyor mu acaba? Heh. Ulan Can, bir sene trafik yaşıyoruz. Ve üçüncü odamızı da gösterdik. Üçüncü odamız bu. Bir tane daha var burada. O beş milyon beş yüze ve geldik. Bu da giyinme odası. Bu da giyinme odası. Sağlı sollu bir dolap burada, bir de burada. Giyinme odası da bu. Bakın. Elbiselerinizi de buraya koyarsınız. Burayı parkeli yapmışlar. Kaç dakikadır çekiyoruz? yedi. yedi. Ve bu kapıyı kapatayım. Bu kapıyı kapatayım. Güzel evlerdir arkadaşlar. Şirin, tatlı, şirin evler. Burayı da özetledik. Şimdi buradan bütün kapılar, bacaları kapattık mı? Kapı baca şartel indireceğiz. İşte aydınlatmalar banyolara da böyle koymuşlar arkadaşlar. Banyolarda da var. Burada da var. Her inişin bir çıkışı, her çıkışın bir inişi var demişler. O yüzden bir çıktık, şimdi iniyoruz. Mutfak burası.
Efendime söyleyeyim, orada bir ayak yolu var. Burası da böyle denize de yakın. E daha ne, ne yapalım yani? Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Saygılarımla iyi günler.